Selamlar. Bu bölümde kelime nasıl ezberlenir konusu üzerine biraz konuşacağız ve kenara notlar alacağız. Yabancı dil öğreniminde kelime öğrenimi, kelime ezberleme birçok insanın korkulu rüyası olan bir parça, bir kısım. Ee, bazı yabancı dil öğrenimi konusunda uğraşan bazı kişilerde kelime öğreniminin çok gerekli olmadığı ve kelime öğrenimi demeyelim de kelime ezberlemenin çok gerekli olmadığı, başka şeylere odaklanılması gerektiği gibi tavsiyelerde bulunanlar var. Kendi sistemlerini anlatıyorlar. Şu açıdan haklılar aslında eğer düşünecek olursak. Şöyle, yani kelime ezberlemeden kastımız sadece İngilizce Türkçe için düşünelim. İngilizce bir kelime yazıp karşısına Türkçe tek bir karşılığını yazıp bunu hiçbir cümle içinde görmeden, hiçbir bağlam içerisinde görmeden, cümle cümle bağlamında bunun kullanışını, kullanılışını öğrenmeye çalışmadan sadece tek bir kelime karşılığını ezberlemeye çalışmak çok faydalı olmayabilir. Yani hiç faydası olmaz diyemeyiz tabii ki ama çok e, yanlış durumlara da götürebilir. Bağlamından koparılmış bir kelimeyi e, hiç kullanılmaması gereken bir yerde kullanma durumuna götürebilir kişiyi. Ya da tek bir anlamını ezberlersek eğer farklı anlamda kullanıldığı bir yerde o anlamını oraya oturtursak yanlış bir e, anlayış, yanlış o, o cümlenin bize geçişi çok yanlış da olabilir. Bu tür durumlar göz önüne alındığında evet, tek anlamıyla öyle tek düze bir şekilde kelimeyi ezberlemeye çalışmak çok faydalı olmayabilir. Ancak kelime bilgisi, kelimeler yabancı bir dilin yapı taşları olduğuna göre kelime bilgisi yabancı dil öğreniminde göz ardı edilebilecek bir şey değil. Hani bir şekilde o kelimelerin ne anlama geldiklerini öğrenmek durumundayız. Dil içerisindeki, yabancı bir dil içerisindeki bütün kelimeleri öğrenmek durumunda değiliz. Bunu başaramayız zaten. Bunu hiç kimse başaramaz. Yani bilgisayar, belki bilgisayarlar, hani bizim bilgisayar gibi tak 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 beş yüz bin, bir milyon kelime ezberleyeceğiz. Hafızada onu tutacağız. Bu bizim için büyük bir maliyet olur. Ve gerek de yok. Hani gerek de yok, gerek de yok. Şöyle, çok kelime bilmek iyidir. Pasif kelime bilmek diye bir durum var. Hani bir şeyi okurken O kelimeyi tanırız. Ama kullanırken çok kullanmayabiliriz. Bu şekilde pasif kelime bilmek iyidir. Yani on bin, yirmi bin artık her neyse uzmanlaşma derecesine göre. Bu bizi derin bir konuşma için belli bir seviyenin üzerinde kelimeyi pasif olarak da olsa bilmek gerekiyor. Yani, yani çok basit konuşabilirsin. Ee, kelime dağarcığı çok geniş olmadan da bazı insanlar çok yetenekli oldukları için yabancı dil konuşurken belli kalıpları çok rahat öğreniyorlar. Hani konuşması, konuşma kısmını çok e, rahat bin kelimeyle yapacak şekilde öğrenebiliyorlar. Ama burada derin bir konuşmaya da girmeleri çok mümkün değil bu kişilerin. Sadece karşıdaki kişiyi etkilemeleri mümkün. Derin bir sohbet içerisine girebilmek için ya da en azından bir kitabın keyfini çıkarabilmek için yabancı dilde, o dilde e, kelime ezberleme ya da ezberlemek istemiyorsan, ona öğrenme demek istiyorsan kelime öğrenme üzerine belli bir mesai harcamış olman gerekiyor. Kelime öğrenme de zaman alan bir süreç. beş günde, on günde olacak bir şey değil. Uzun bir zamana yayılması gerekiyor. Çünkü öğrenilecek çok kelime var. Günlük belli bir seviyede öğrenip bunu her gün tekrar ettirmek e, gerektiren, e, uzun bir zamana yayılması gereken e, çalışma, azim e, ihtiyacı gerek e, duyulan bir şey. Hani oturup bir hafta ben müthiş çalışacağım, bu işi halledeceğim deme lüksümüz yok. Hani geniş bir kelime haznesine sahip olmak istiyorsak, ben Almanca öğreniyorum ve Almanca'daki e, ana dilde konuşan biri, Almanca ana dili olan birisiyle ben derin bir sohbete gireceğim diyorsan, e, bir yıldan fazla belki kelime öğrenimine e, vakit ayırman gerekiyor. Yani ben Almanca olarak küçük sohbetlerde bulunacağım, işte karşılıklı hayata dair birkaç kısa cümle kuracağım dersen çok kısa bir sürede eğer yetenekliysen o seviyeye de gelebilirsin. Ama ben Alman bir e, Alman bir yazarın kitabını okuyup ondan haz alacağım amacındaysan burada e, uzun bir süre çalışman gereken bir durum doğuyor. Buna hazırlıklı olman gerekecek. Yani kelime ezberlemek bu açıdan Ee, ha, burada devreye giriyor. Hani kelime ezberlemek derken nasıl kelime ezberlemek? Dediğim gibi bir kelimenin cümle içerisinde nasıl kullanıldığını, kaç farklı anlamda kullanıldığını. Elbette bazı kelimelerin bütün kullanılan anlamlarını öğrenmemiz gerekmez. Beş tane anlamı öğrenmemiz yetebilir. Belki yüz tane değişik anlamı vardır. Ama bizim için beş tanesi yeterlidir. Bunlar süreç içerisinde değerlendirilecek şeyler. Ama e, kesinlikle oturup kelime öğrenmeye bir vakit harcamamız gerektiği aşikar. Tabii kelime öğrenmeyi e, başka türlü yapabiliriz diyenler var. Önce belli bir seviyeye gelip içerik tüketebiliriz. Yani kelime yaban, yani diyelim ki yabancı diziyi açıyor. Bu şekilde çalışan kişi izlemeye başlıyor. Oturup sürekli sözlüğe bakmak yerine içerik e, içeriğe kendini, kendisini maruz bırakıyor. Maruz bırakma dedikleri bir yöntem diyebiliriz. E, maruz bırakıyor. Immer, immersion e, deniliyor sanırım İngilizce'de. E, dilin içerisinde dalıyor. Yabancı bir dizi buluyor. Kendisine ilgi çekeceği ve biraz da anladığı bir şey olacak. Ve sürekli bunu izleyerek, kendisini buna maruz bırakarak karşılaştığı kelimeleri bir süre sonra o kullanım sırasında sözlük kullanmadan çıkarsamaya başlıyor. Bu şekilde bir kelime öğrenimi de mümkün. Ama e, o izlediğin içeriğin seviyesini çok iyi belirlemen lazım. Hani yüzde doksan anladığın bir şey olacak en azından. Arada geçen kelimeler yüzde on, yüzde yirmi. Diğer e, bütün o durumlar sana e, çok mantıklı ve aşikar geldiği için onların anlamlarını çıkarsayabilmen lazım. Maruz bırakmada e, içeriğin e, seçimi bu, bu yüzden önemli. Özellikle önemli olan başka bir şey ise gerçekten ilgi duyduğun bir içerik kullanman. O zaman zaten ilgi duyduğun şeyi anlayabilmek için bir süre sonra kelimeleri beyin e, daha hızlı çözmeye başlıyor. Kelime nasıl ezberlenir konusunda e, başka bir cevap e, sosyal medyadan e, günlük takipler yapmak olabilir. Instagram üzerinden günlük kelime kullanımlarını gösteren sayfaları takip etmek mesela. Onun dışında Uygulamaları kullanmak. Mesela Memrise uygulamasını kullanmak ya da daha önce bahsettiğim Clozemaster uygulamasını kullanmak ya da vocabulary nokta com'u kullanmak. Ee, Anki, Anki kelime destelerini e, kullanmayı e, kullanıcılarına sağlayan Anki belki yararlı olabilir. Birçok uygulama var. Hepsini burada saymamız mümkün değil. Ama dediğim gibi e, bunun dışında içerik tüketerek, kitap okuyarak, ya belki sözlük sevdalısı bir insan öğreniyordur. Sözlüğe bakmayı seviyordur. Yani nasıl sevdiğimiz de önemli. Sıkıldığımızda yöntem değiştirmemiz mümkün. Yöntem değiştirmek hatta gerekli. Sürekli aynı yöntemle gittiğimizde bir süre sonra tıkanabil-, tıkanabiliriz ve bir platoya ulaş-, ulaşabiliriz. Bu noktada yöntemi değiştirebiliriz. Bu şekilde e, kelime öğreniminde, kelime e, ezberlemede, dilin yapı taşlarını oluşturmada, e, kelime haznesinin genişlemesinde yol kat edebiliriz diye düşünüyorum. Bu bölümde bu konuyu biraz ele almış olduk. Şimdilik görüşmek üzere.